Merhabalar arkadaşlar. Altın Arayışı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün farklı bir dereye geldim. Şöyle şu taraftan, şuradan bir numune aldım. 2-3 pan yaptım buradan. Yalnız çok küçük zerreler halinde var. Bu şekilde bir kurşun çıktı. Gördüğünüz gibi panımızda. Çok küçük zerrelere ulaşıyoruz ama bir türlü kayda değer büyük parçalara denk gelemedik. Evet, görüyorsunuz belki de panın içerisinde çok çok küçük zerreler. Evet. Ben devam edeceğim arkadaşlar. Deremiz bu şekilde. Şöyle yukarıdan geliyor. Bu şekilde devam ediyor. Aşağı doğru gidiyor. Evet, karşıda dağları görüyorsunuz. Hava güzel. Yalnız çizmelerimi unutmuşum. Suyun içine çok giremiyorum. Kenardan yapıyorum. Şöyle kıyıdan, kenardan alıyorum numuneleri. Görüyorsunuz. Ben yine derenin yukarısına çıkacağım. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, derenin bir kolundan girdim ta aşağıdan. Şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Bakalım ilerlerde neler var. Güzel bir yer bulduğumda örnekleri alacağım buralardan. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz, bakın kuvarslar da mevcut derede. Bakın kuvars taşları. İrili ufaklı mevcut. İleride görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi derenin daha yukarısına geldim. Gördüğünüz gibi daha yukarıda geliyor. Ben aşağıdaydım. Buraya kadar geldim. Şuradan hemen yüzeyden bir çalışma yaptım. Şuradan hemen kayanın önünden aldım. Arkadaşlar görüyorsunuz belki de. Telefondan belli olmuyordur ama çok ufak zerreciklere ulaştık burada. Evet, güzel bir yer. Ben biraz daha derinlemesinden numune alacağım. Çıkan sonuçları paylaşırız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu panımda da çıkan çok küçük bir parça. Şöyle büyüterek size göstermek istiyorum. Tam olarak nerede? Evet, şu an görüyorsunuz. Çok küçük. Galiba aşağı gitti. Evet, aşağı gitmiş. Ben yine çalışmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, bu panımda da şurada çok küçük bir zerre yakaladık. Görünüyordur umarım. Evet. Arkadaşlar şuradan aldım. Sanki burada bir kayaların oluşturduğu altın tuzağı vardı. Orayı alabildiğim kadar aldım. Bakacağız. Belki şu yukarılara çıkarım. Oradan da derenin geldiği yöne doğru, en yukarıya doğru çıkıp örnekleri ala ala bu şekilde günü tamamlayacağım. Arkadaşlar taşları temizlerken kuvars taşları da görüyorum. Epey bir kuvars taşı var derede. Bakalım artık sonuçlara.